Arkadaşlar, size ben bir şey söylemek istiyorum. Ben 50 aboneye kadar robot işgali videosu atamayacağım. <laughs> Nedeni şu, ben robot işgali 10'u canlı yayın yapmak istiyorum. Ve telefonda canlı yayın yapmak için 50 abone gerekiyor. O yüzden yapamayacağım. Yani ben artık annemin telefonundan yeni indirdiğim oyundan idare edeceğim. Tabii başka bölüm plan serilerine de başlayabilir. O yüzden 50 aboneye ulaşmak için abone olmanız ve like atmanızı haberleyim. Like ile alakalı. <laughs> Neyse. Hadi videomuz bitti. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Tam video 1 dakika olacak.